AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin, dokuzuncu Başkan Adnan Menderes'in idam edilişinin yıl dönümü dolayısıyla Türkiye geneli teşkilatlarla eş zamanlı basın açıklaması yaptı. Basın toplantısına il ve ilçe teşkilatları, belediye başkanları, meclis üyeleri ve partililer katıldı. yirmi yedi Mayıs darbesinin Türkiye'de ileriye dönük toplumsal, siyasal, hukuksal, kültürel ve ekonomik anlamda tamir edilemez tahribatlara yol açtığını söyleyen Keskin, icraatları bazı çevreleri rahatsız eden Adnan Menderes'in asılsız iddialarla idam edildiğini belirtti.
Millet egemenliğinin ilk kez junta egemenliği altına alınmaya çalışılmasının yanı sıra yirmi yedi Mayıs darbesini diğer darbelerden ayıran en acı olay ise Türkiye Cumhuriyeti'nin seçilmiş başvekilinin Adnan Menderes'in, rahmetli Adnan Menderes'in idam edilmesi olmuştur. yirmi yedi Mayıs darbesinin iz düşümleri incelendiğinde on beş Temmuz alçak FETÖ darbe girişiminin girişimiyle aynı kalemlerden çıktığını görmek mümkündür. Merhum Menderes ne yapmıştır? Merhum Menderes fabrikalar, yollar, barajlar, köprüler, daha pek çok teknik ve mimari projelerle dönemin Türkiye'sini çağ atlatmıştır. Aynı bugün olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın ve bizlerin verdiği mücadele gibi. Dini yasakların ve zulümlerin telafisine girişerek ilk önce Türkçe okunan ezanı aslına döndürme şerefine nail olmuştur. Hem, hem düşünce hem de ibadet özgürlüğünün önünü açan, insan odaklı hamleleriyle milletin takdirini kazanan merhum Adnan Menderes ve çalışma arkadaşlarının çığır açan bu icraatları bazı çevreleri her zaman olduğu gibi, bugün de olduğu gibi daha doğrusu rahatsız etmiştir. Asılsız iddialarla itham edilen seçilmiş hükümete yönelik başlatılan algı operasyonlarıyla darbeye ortam hazırlanmıştır. Bugün de aynı şeyleri hep birlikte yaşıyoruz değerli arkadaşlar.
Milletten ve adaletten uzak şekilde kurulan mahkemede on bir ay süren duruşmalar boyunca cesur ve vakur duruşundan taviz vermeyen Adnan Menderes ve yol arkadaşlarının savunma yapmalarına dahi izin verilmediğini hatırlatan Keskin, yargısız infazla hukuk dışı muameleyle maruz kaldığını ifade etti.
Mahkeme heyetinin kayda geçen önemli bir sözü vardır. Sizi buraya tıkan kuvvet böyle istiyor. Gerekçesiyle haklarında verilen hükmü, hükmü bile öğrenemeyen merhum Menderes ve arkadaşları Maliye Bakanı Hasan Polatkan ve Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu Dar ağacına çıkarılmışlardır. on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir günü Türk milletinin iradesini küçümseyen vesayetçi zihniyeti tarih silip süpürmüştür.
Keskin, Adnan Menderes ve arkadaşlarının milletin gönlünde sonsuza dek şerefli bir davanın şehitleri olarak tarihe geçtiklerini söyledi.